Herkese merhaba, Mutfağa Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün maden sulu kabak kızartması hazırlıyorum. Çok lezzetli ve pratik oluyor. Daha önceden yıkamış olduğum kabakları bu şekilde halka halka doğruyorum. İsterseniz kabuklarını tamamen soyabilirsiniz veya benim gibi çatalla çizik atabilirsiniz. Sosu için silme bir yemek kaşığı nişasta, 1 yemek kaşığı dolusu un, 1 yemek kaşığı dolusu mısır unu, damak tadına göre tuz, karabiber, kırmızı toz biber, 1 adet yumurtayı alarak karıştırıyorum. Daha sonra içerisine bir şişe maden suyu ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. Kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Eğer sıvı gelmişse içerisine biraz daha un veya mısır unu ekleyebilirsiniz. Kabaklarımı bu sosa atarak kızgın yağda arkalı önlü kızartıyorum. Az azar ekleyin ki hızlı bir şekilde her tarafına sos gelsin. Çatal yardımıyla daha pratik oluyor arkadaşlar. Isıtmış olduğum yağın içerisine ekliyorum. Lütfen buraya kadar izlediyseniz tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. İster yoğurtlu sosla, ketçap veya mayonezle çok lezzetli olan bu kızartmayı mutlaka sizler denemelisiniz. Bugün tarifimde 2 adet kabak kullandım. Daha az veya fazla kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardı. Diğerlerini de aynı şekilde hazırlayarak kızartma işlemine devam ediyorum. Kızaranları fazla yağını alması için havlu kağıt sermiş olduğum servis tabağının içerisine alıyorum. Diğerlerini de aynı şekilde kızartmaya devam ediyorum. Lütfen buraya kadar izlediyseniz tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Sizler bu tarifi daha önce denediniz mi? Lütfen yorumlarınızı bizimle paylaşın. Kızardıkça yenilerini ekliyorum arkadaşlar ve eğer bu şekilde yapışırsa maşa yardımıyla alıyorum. Bütün kabaklarımı kızarttım. Yanında ketçap, mayonez ve yoğurtlu, kekikli, naneli bir sos hazırladım. Siz istediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Tarifimin sonuna geldim. İzlediği için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.